Gönülden damlalar nazar eyledi. Gizli hazine idi, zahir olmak istedi. Allah kendi özünden kendini halk eyledi. Yerler gökler yok iken her şey onda gizliydi. Kün feyekûn emriyle alemi var eyledi. Nice şekle büründü, zahir oldu, göründü. Kendinde ne var ise onu ifşa eyledi. Fiil, fail kendiydi. Cümle sıfat onundu. Nice vücut giyindi. Zat-ı Rahman eyledi. Beşer denen alemde gelen giden o idi. Nice varlık dilinden kendi kelam eyledi. Adem denen kulunda irfan ile bilindi. Ona gönül lütfetti. Ondan nazar eyledi.